Merhabalar arkadaşlar. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Leyla Gürsoy, Sukuley'iniz. Havalar çok ısındı. E, malum sizlere fermente ve soğuk içilebilen bir içecek tarifi vermek istiyorum. Kombucha çayı nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Ben e, aşağı yukarı dört aydır tüketiyorum. Ben ve kızım çok severek içiyoruz. Ee, birçok faydası var. Şu ocağı kapatayım. Ee, birçok faydası var. Yağ yakımını hızlandırıyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Eğer kabızlık problemi yaşıyorsanız mutlaka kombucha çayı e, tavsiye ediyorum tüketmenizi. Metabolizmayı hızlandırıyor. Kan şekerini düzenliyor. Kolesterolü düzenliyor. Yani birçok faydası var arkadaşlar. Şimdi bu çayımız nasıl yapılır? Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle cam kavanoza ihtiyacımız var. bir litrelik, iki, üç hiç fark etmez. Ben şu anda göstermek için size bir litrelik tercih ettim. Çünkü gördüğünüz gibi büyük kavanozlarımın hepsi <laughs> hepsi dolu. Hepsi dolu çünkü çok seviyoruz içmeyi. Kaynatmış olduğum, dur hemen hızlı gidiyorum. Yeşil çay arkadaşlar. İki, iki tane sallama yeşil çay bırakıyorum bir litreye. Bunu siyah çayla da yapabilirsiniz. Açık siyah çayla yapıp süzebilirsiniz de. Hatta ben bu aralar zencefilli, tarçınlı değişik çaylarla da deniyorum. Çok da güzel oluyor. Ama bu aralar diyet yaptığımız için, antioksidan olduğu için kesinlikle yeşil çay tüketiyorum. Ve kaynatmış olduğum suyumla çayımı demliyorum. Görüntüm iyidir umarım. Her zaman söylüyorum. Profesyonel çekimler maalesef yapamıyorum. Evet, çayımı demledim. Sıcak bir şekilde kullanmayacağımız için, oda ısısında olmuş bir kıvama gelmesi için, ılıklığa gelmesi için bunu kaldırıyorum. Ve size çekimden önce demlediğim ve soğuttuğum çayımla göstermek istiyorum. Şu anda ılık. Yani hiçbir şekilde sıcak değil. Tamamen oda ısısında. Hemen çayları alıyorum. Bu ikinci çekimim. Yine yanlışlar yaptım. Yine hatalar yaptım. Hep yapıyorum zaten. Maalesef ben bu işi hep beceremiyorum.
Evet, şimdi şeker katacağız arkadaşlar. Diyette kullanılıyor. Şeker niye katılıyor diye soracak olursanız, içine kattığımız beyaz şekeri anamız, anamız şekerle besleniyor. Şekerle büyüyor. Evet. bir litreye yarım su bardağı beyaz şeker katıyorum. Yeterli. Bu biraz bir litreden fazla galiba ama kavanoz ölçmedim. Gözüme öyle gözüktü en azından, bilmiyorum. Evet, bir litre çayımızın, e, demlediğimiz ve soğutmuş olduğumuz çayımızın içine yarım su bardağı şekerimizi katıyoruz. Ve karıştıracağız. Metal kaşık kullanmıyoruz. Ya çöp şişlerle karıştıracağız ya da tahta kaşıkla karıştıracağız. Tahta kaşıklarda biliyorsunuz bakteri çok oluyor. O yüzden e, yeni bir kaşık almaktansa sirkeyle kaşığımı hijyenik hale getirdiğimi düşünüyorum. Şekerimizi karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, şekerim eridi. Şu anda çayımız, kombucha çayımız demlenmeye hazır. Şimdi bunu şöyle bir kenara alalım ve bundan on üç gün önce demlemiş olduğum kombucha çayımın ağzını Bismillah deyip açalım. Evet. Çok güzel. Bu, bu an çok keyifli. Ee, <laughs> ya şu an bana çok keyifli geliyor. İlk gördüğümde bu nedir falan demiştim ama sonra sonra biz bununla arkadaş olmaya başladık. Büyüyor, bebek gibi büyüyor şekerle. <laughs> Bu arada ellerim, tırnaklarım kısa gözüküyor mu bilmiyorum. Ellerimi yıkadım ve sirkeyle oldum. Kesinlikle eldiven kullanmıyoruz. Bu analarımızı çıkartırken kesinlikle eldiven kullanmıyoruz. Çıplak elle yapacağız. Hijyenik bir çıplak elle. Analarımızı çıkartıyoruz. Seve seve çıkartıyoruz. Okşaya okşaya. <laughs> Çok güzel. Bana bunu küçücük sevgili Esin yollamıştı Balıkesir'den. Küçüktü gerçekten arkadaşlar. Hatta belki de şu benim ilk gelen anam olabilir, bakın. <laughs> Bu kadar bir şeydi. Sevgiler yolluyorum kendisine. Belki denk gelir izler videomu. Ben bunu çay yapa yapa bu anaları besledim ve büyüttüm. Çok tatlılar. Evet, elimi bu şekilde sokmak istemediğim için şimdi çekim yaparken kaşıktan dibe çökmüş analar için yardım isteyeceğim.
Evet, analarımızı çıkartıyoruz. Çayımızı bir kenara alıyoruz. Ve anamı, çayımın içine katacağım anamı şöyle küçük bir parça katabilirim. İki parça da katabilirim. Ama bu kafi gelebilir. Yani bu size birçok seferinde ana yapacaktır. Bunu hemen bir suya, normal suda yıkamak istiyorum. Ve yıkadığım anamı çayımın içine atıyorum arkadaşlar. Hadi yalnız canı sıkılmasın diye bir tane daha ana atmak istiyorum yanına. Çünkü bol miktarda anamız mevcut. Çünkü ben o anaları devamlı çay yapa yapa <laughs> besliyor ve büyütüyorum. Çayımız hazır. Ağzını dülbent ya da bezle kapatıyoruz. Güneş ve ışık almayan bir mutfak dolabı gibi bir yerde on üç gün saklıyoruz. on üç günden sonra içmeye başlarsınız. E, fakat dediğim gibi ben diyet yaptığım için, biraz tadı şekerli geldiği için ben bu süreci yirmi bir güne uzatıyorum. yirmi bir gün sonra içmeye başlıyorum. Bu şekilde ağzını kapatıyorum ve güneş ışık almayan bir yere kombucha çayımı, demlediğim kombucha çayımı e, mantarlarla beraber dolaba koyuyorum. Şimdi burada kalan bu anamızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Cam bir tabağımızın veya kavanozumuzun, ama mutlaka cam olmalı. İçine koyup içine birazcık kombucha çayı atıp kapağını kapatıyoruz ve buzdolabında saklıyoruz. Dışarıda saklarsanız ferment olmaya devam edecektir. O yüzden buzdolabında saklıyoruz. Fakat on günde bir yeni çaylar yaparsanız analarımızı, mantarlarımızı beslemiş oluruz. Bunu bu şekilde buzdolabına kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi çayımızı süzeceğim. Şöyle plastik kullanabiliyoruz. Çok, gerçekten çok lezzetli bir içecek. Yani ilk başlarda damak zevkime çok hitap etmemişti ama ya sonra sonra ciddi anlamda sevmeye başladık. Hele özellikle soğuk içilmesi gerekiyor. Ilık olduğunda çok damağımıza hitap etmiyor. Süzdüğümüz çayımızı, bunu inşallah, dur bakalım, dökmeden Bismillah. Evet arkadaşlar. Vallahi döktüm, yani döküyorum. Bilmiyorum. Kap uygun değildi bunun için. Heh. Evet. Cam kavanozlara koyduğumuz. Hemen şunu da elimdekini dökeyim. Bunu bu sefer şöyle yan tarafta dökeyim. Döktüğüm beceriksizliğim gözükmesin size. Aslında beceriksiz de asla değilim. Kabul etmiyorum yani. Çok da becerikli bir hatunum ben. Evet. Bu şekilde cam şişelere süzdüğümüz kombucha çayını buzdolabında saklıyoruz. Soğuk içiyoruz. Dışarıda saklarsak ferment olmaya devam ediyor. O yüzden buzdolabında içeceğimizi saklıyoruz. on üç gün sonra ikinci bir ferment olayına gitmek istiyorum. Ne yapmak istiyorum? Hemen orayı da anlatmak istiyorum. E, çayıma değişik bir lezzet katmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Çeşitli meyveler kullanıyormuş arkadaşlar. Ben meyve tüketmiyorum bu aralar. Şöyle hemen şuradan alayım. Evet. on üç gün sonra çayımın içine biraz nane yaprağı ve biraz limon kabuğu rendesi. Tarçın da katabilirsiniz. Ne bileyim, farklı aromalar katabilirsiniz. Karanfil katabilirsiniz. Meyveler katabilirsiniz ama ben dediğim gibi bu aralar meyve tüketmediğim için nane kabuğu süzdüğümüz çayla yapıyoruz arkadaşlar. Anayı çıkarttıktan sonra, mantarı çıkarttıktan sonra nane kabuğu nereden çıktı ya? Nane yaprağı ve limon kabuğu rendesi kattığım çayımı da hemen şöyle süzerek. Nerede benim süzgecim? Gel bebeğim. Gel tatlım, gel, çekim yapıyoruz, gel. Sukuley ile her telden. Mantarı aldığım halde dışarıda durduğu için, ferment olmaya devam ettiği için arkadaşlar yeniden ana yapmış. Bunu görünce çok şaşırmıştım ben. Şöyle alayım. Bakın kendi kendine. <laughs> Çok becerikli. <laughs> Bu şekilde bunlar limon kabuğu nasıl gözüküyor bilmiyorum. Bunlar limon kabuğu rendesi yapışmışlar bakın. Bunu suya atarım, temizlerim ben. Yeniden ana olmuş. Bu yirmi bir gün sonra arkadaşlar. Bunu Fatma daha çok sevdi. Bunu içmeyi daha çok beğendik. Nane ve e, limon kabuğu rendesiyle. Bundan sonra sanırım hep bu şekilde yapacağım. Yani on üç gün sonra çayımızı ikinci fermenteye götürebiliyoruz. Evet, şu anamızı buraya bırakalım. Çayımızı <clears throat> çekimden sonra ben süzeceğim. Şimdi yeni bir şöyle bunu kenara alayım.
Bugün yine bakın bitmiş olan çayımla yeniden nane yaprağı ve limon rendesiyle on üç gün sonra ikinci fermenteye doğru gidiyoruz. yirmi bir günün sonunda bunu da içmeye başlayacağız. Teşekkür ediyorum. Dilerim <laughs> güzel bir çekim olmuştur. Ee, dilerim <laughs> çok fazla yanlış yapmamışımdır. Ee, Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum eğer dinler ve kanalıma abone olursanız, bebek kanalıma destek verirseniz. Ee, hoşça kalın. Bay bay.